Merhaba değerli arkadaşlar. Lacaune ırkı koyunlarımız geldi. Şimdi bunları size göstermek istiyorum. Bunlar Fransız sütçü koyunları. Aynı zamanda annelerin süt verimleri yüksek olduğu için kuzuların gelişme hızları da gayet iyi. Şu anda 90 tane gebe toklu geldi. İlerleyen dönemde sayılarını biraz daha çoğaltmayı düşünüyoruz. Koçlardan bir tanesi yaklaşık 2 aydır toklularla bir arada olduğu için kondisyon olarak <laughs> bir hayli düşmüş. Bunlar buraya birkaç gün önce geldi. Artık biz de bunlara biraz daha iyi bakım ve besleme uygulayarak kısa sürede toparlanmalarını sağlayacağız diye düşünüyorum. Geldikleri zaman koruyucu hekimlik kapsamında bazı aşılarını ve parazit uygulamalarını yaptık. Tabii bu zaman alacak bir süreç. Tahminimce bir ay sonra bu hayvanlar görsel olarak daha güzel hale geleceklerdir. Biz Hamzabey Çiftliği olarak süt üretip satan bir işletme olduğumuz için bu ırkı tercih ettik. Bizim ana işimiz başta Jersey olmak üzere Simental, Danimarka kırmızısı, Montofon ırkı ineklerimizden süt üretip satmak. Buna koyun sütünü de eklemek istedik ve bu koyunları aldık. Hedefimiz, beklentimiz ya da hayalimiz bu koyunlardan süt üretip bu sütü de yoğurt yaparak tüketicilerin beğenisine sunmak. Herkesin, tüm üreticilerin işleri hayırlı, bereketli olsun diyorum.